Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G4 sitesindeyiz. 900 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce yükleme kısmına gelerek arkadaşlar sağ üst tarafta burada buraya Neunx kodunu yazarsanız %5 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı kapatıp hemen kasalarımıza geçelim. Etkinliğimizin 11 bir gün süresi var arkadaşlar. Bu 11 gün süreye kaçırmayın. Şu etkinlik kasalarından söylemişken açalım. Şöyle bir deneyelim. Geçen buradan çok güzel droplar elde ettik. Biz o kasadan çıkalım. Başka kasa deneyelim. Şöyle yeni kasa var. Şunu bir göz atalım. Şöyle. Ne kadar verdiğimizi geri aldık herhalde. Aynen. Biz onu bir battle'da deneyelim. Battle'ımızı oluşturalım. Şöyle. Yanlış yazdık. Senden değil senden. 4 tane bir koyalım. 4 kişilik solo açalım. Hadi bu riske de girdim. Hadi bakalım. 5 saniye sonra başlayacak savaşımız. Umarım bu battle'ı biz alırız. Çok güzel droplar mevcut. Kötü verdim bize. 2 tane çıkarttı. Case Hard'ın kötü oldu. Çok kötü çıkarttık. Çok kötü. Düzgün bir drop bekliyorum. 100 dolar kurtarmaz. 100 dolar kurtarmaz. Yok, kötü. Kaybettik. Kaybettik. Çok kötü oldu. Battle'ı kazansaydık çok güzel şeyler olabilirdi. Kaybettiğimiz için başka kasaları deneyeceğiz. Sen Glock kasası, seni bir ara denemiştik. Güzel veriyordun. Tekrar verir misin acaba? Güzel. Vermeye başladı. Burada bir Glock Fade alırsak bence direkt gideriz. Bu arada böyle kötü atmaları bizi çok kötü geriye atıyor.
Şöyle 3 dolar. Çok kötü veriyorsun. Bunlar olmaz, onlar olmaz. İlk verdiğin gibi dropları atsan. İlk verdiğin gibi dropları bekliyorum. Yani ilk aldığımızda bayağı bir gamma doppler da verdin bize. Şu an çok boş atıyorsun. Normalde böyle değildi. Bayağıdır boş atıyorsun. İlla düzgün bir drop vereceksin. İlla açtık. İlla bir yerde düzgün vereceksin. Bunlar kurtarmaz. Yok, bir tane bekliyorum. Boş vermeye devam ediyor bu arada. O kadar açtık. 100 tane falan açtık. Belki üst üste. Yine boş veriyor. Devam ediyor boş vermeye. Bir tane düzgün drop ya. Bakiyenin yarısını buradaydık. Bir tane bir Glock pirinç falan verdi. O kadar. Başka drop'u yok. Normalde sen veriyordun. Parayı burada bitirdik. Parayı burada bitirdik. Artık buraya kadar geldim. Ya böyle hepsini sıfırlayacağız. Ya bir tane drop atıp gideceğiz. Büyük ihtimalle sıfırlatacaksın sen bizi. Verdiğin 3 dolar 5 dolar neyine yetiyor? 2-3 tane daha açtırtacaksın. Böyle minimum 40-50 dolarlık item vermen lazım. 3 dolarlar neyi kurtaracak? Hiçbir fikrim yok. Böyle droplar vermen lazım senin. O kadar açıştan sonra yeni gelmesi kurtarmış. Şimdi arda arda onlardan vermen lazım bana. Arda arda vermen lazım ki ancak öyle kurtarsın. Ben hala zorluyorum. Bir iki tane daha açıp 100 dolarları bir yerde tekte ya deneyeceğim. Ya deneyeceğim. Şimdi bu 100 doları nerede deneyelim? %10'umuz var. Şuna bakalım, 69 dolar. Yok, bu kötüydü. Şuna bir gelelim. Sen bize bir kötü verdin. Buradan belki.
Şu Lotus verseydin gidebilirdik. Şansına bakacağım onun. Bayağı da düşükmüş. Savaş görmüşmüş. Zaten bu fiyata bir savaş görmüşleri olur. FT var, çok zor ama. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar yükleme kısmına gelerek buradan buraya Neunx kodunu yazarsanız %5 bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.